Herkese merhaba. Bugün sizlere Facebook'ta şifrenizi nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Sağ üst taraftan ızgaraya tıkladım. Burada ayarlar ve gizlilik bölümünün altında bulunan ayarlar bölümüne geldim. Bu ayarlar bölümünden güvenlik bölümünün altında bulunan güvenlik ve giriş bölümüne geliyorum. Bu bölümde giriş bölümü var. Burada şifreyi değiştir var. Şifreyi değiştir tıkladım. Burada şifremizi değiştireceğiz. Mevcut şifremizi yazacağız ve yeni şifremizi iki kere tekrar edeceğiz. Değişiklikleri kaydet dedim. Evet, burada diğer cihazlardan gözden geçir ya da oturum açık tut var. Oturum açık tut dedim ben. Böylelikle şifremizi değiştirmiş olduk.